Bazı şeyler o kadar midemi bulandırıyor, o kadar üzüyor ki beni. Bir yandan diyorum ki takma oğlum kafana diyorum. Bak keyfine. Ne haber gençler? Ne haber lan adamım?
Abi beni İnstagram fotoğraf çekini paylaşalım.
Hadi çekildik paylaşalım onu. Ha, olur mu canım?
Seni şey çağırdım ben de.
Kimi?
Antrenörcüyüm.
Ha?
Sakal Hoca bana.
Tamam.
Sen yap alırsın beş.
Bazen diyorum ki takma kafana diyorum. Lan hayatını yaşa, keyfine bak. Dolu dolu yaşa. Ama bazen de diyorum ki oğlum ben insanım ya. Yani Allah beni insan olarak yaratmış, bana bazı görevler vermiş. Doğayı koru, hayvanları koru, canlıları koru, çocukları koru. Çocuklara karşı pis bakan gözlerden çocukları koru diye. Ama içimdeki ses bu sefer diyor ki sen diyor yiyemezsin, içemezsin, eğlenemezsin. Onların mutsuzluğunu gördü mü yapamazsın diyor. Yapabilir miyim lan?
Yapamazsın abi.
Heh. O zaman ne olsun? Kahrol düşman al sana.